Merhabalar, sekiz Nisan'da bir güneş tutulması deneyimledik. Önemli, güçlü dönüşümlerin, değişimlerin oluşacağı bir tutulma. Koç burcundaki bu dönüşüm hem aslan ve tüm burçlarında hayatlarında önemli köklü değişimlerin, dönüşümlerin olduğu bir süreçlere adım atacak. E, bu eğer e, hayatlarınızda hangi noktalarda, hangi evlerde gerçekleşiyorsa önünüze çıkan bu değişime direnmeden adım atmak, cesaretle adım atmak önemli. Çünkü Koç burcunda gerçekleşen bu tutulma, Koç öncü bir burç. E, Mars enerjisi aktif adım atma, başlatma enerjisini barındırıyor. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında ne olmuştu bir bakın. iki bin altı yılında ne olmuştu hayatlarınızda bir bakın. Bugünden itibaren sekiz Nisan haftasından başlayarak bu altı aylık süreçte önünüze hangi sahalarda, deneyim alanlarında gelişim, dönüşümler ve oluşumlar var? Kariyer alanınız mı? Günlük yaşamın içinde mi? E, flört ilişkileriniz, evliliğiniz mi? Hangi noktalarda bir takım oluşumlar varsa bu noktalardaki e, dönüşüm enerjisini reddetmemek önemli. Çünkü bu Koç burcundaki bu tutulma, bu önünüze gelen alanlara cesaretle adım atıp dönüşüm enerjisinizi kucaklamanızla alakalı. Bunu yapmadığınız takdirde sistem zaten sizi o noktaya iletecektir. Uranüs zaten ani olayları hayatınıza getirecek. on dokuz derece Koç burcunda yer alan bir gezegen ve kavuşumlarınız varsa, hangi evde, hangi alanlardaysa bu noktalar tetiklenecektir. Koç bir başlangıç, Mars enerjisini başlatır. E, bu e, Mars'ın o aktif e, başlatan enerjisi e, adım atmak, cesaretle o noktalara başlamak. Çünkü Koç cesurdur, Koç korkusuzca adım atar. E, Güneş de Koç'ta ama Güneş hangi burcu temsil ediyor? Aslan. Aslan da sahnede olmak, belki çocuklarımız, belki e, hobilerimiz, belki birçok e, bu alanda bir yeteneğiniz var ve dürtüyle o noktaya çekileceksiniz. Başlamanız gerekiyor. Çocuklarınızla ilgili bir kararlar almanız gerekiyor. Ya da işte flört ve sevgi ilişkilerinde bir dönüşüm enerjisi barındırıyorsunuz. Bunların hepsinin değişip ve dönüşe ve köklü değişikliklerin, önemli değişikliklerin olacağı bir süreç.
Burada e, sizin de e, kariyer alanınızı etkilediği için de e, aslanlar e, önemli bir kariyer değişiminden geçecekler. E, direkt onuncu evinizi etkiliyor. Yani yuva kurmuş bir aslan var. E, kendi e, hayat planında yol alırken belki yeteneği var, kariyer alanında yol alacak. E, burada yuvaya mı dönmeli, kariyere mi? Hayır, kariyerine dönmeli. Yani geçmişle ilgili deneyimler hangi noktadaysa o noktalara çekilmemek çok önemli. Kariyer alanında değişikliklerin ve kariyer alanının da, çünkü bu tutulmanın en önemli belirleyicisi Şiron ve Kuzey Ay düğümü. Geçmişle ilgili kariyer alanınızda hangi noktalarda hangi deneyimleri yaşadınız? Yani işiniz battı, bir ihanete uğradınız. Neydi size acıtan noktalar? Bu noktaların deneyimini alıp yeni başlangıçlara yapmanız gerekiyor. Çünkü bir deneyim alanı, bir tekamül yolu, bir deneyim sahası. Bu deneyimlerle yol almanız önemli. Birçok aslan bu değişimi kariyer alanında deneyimleyecek. Ee, bir noktadan e, aile olaylarına çekilmek isteyebilir. E, yuva konuları önemli olabilir ama buradaki önemli nokta kariyeri ihmal etmemek. Kariyer planları, kariyer adımları bu noktada destekleniyor ve kariyere bağlantılı olarak da e, bir eğitim planları devreye alınabilir. E, bir e, bazı aslanlar beklenen e, aile büyüklerinden miras ya da mahkemelerle ilgili bu noktada maddi kaynakları işaret eden bir oluşum var. Bu noktada mücadele etmeleri gereken noktalar olabilir. Aile büyükleriyle ilgilenmeleri gereken bir noktalar olabilir. Kariyerleri için eğitim almak. E, bu noktada e, belki ruhsal eğitimler alma, ruhsal öğretilere yönelme. Çünkü aslında o e, ateş enerjisi de çok baskın olduğu için e, bir de tutulma Koç burcunda e, o ateş ve baskın kendini öne çıkarma, birden o çifte bir yakıt gibi e, patlayacak bir bomba gibi hissedebilirler. Burada ruhsal şifa çalışmalarına yönelmek önemli ve bunları da besleyecek daha eğitimli bir noktalarda adım atmak önemli. Burada kariyer alanındaki oluşum işte ev noktalarına geçerken ev, evlilikler, ortaklık noktalarında da o dönüşüm, Plüton'un o dönüşüm enerjisi hayatlarında olabilir. Eğer bitmesi gereken çürüyen bir evlilik varsa birçok aslan belki Bu noktada bir dönüşüm enerjisi, belki yeni kararların, yeni oluşumların alındığı bir noktada olabilir. Belki ortaklık ilişkilerinde yol alınamıyor. Belki o kararlarında ortak olarak öne çıkarıldığı bir süreç. Çünkü burada Plüto Kova'da o dönüşüm enerjisini ortak ilişkilerinde, eşte o noktada verecek. Günlük yaşamın içinde hareketleriyle gelir, hareketlerinizde gelirlerin arttığı bir süreci işaret ediyor. Sadece belki kariyer alanında Venüs Koç'ta e, bu eğitime gireyim mi, bu kadar para vermeme değer mi, değer duygusunun ya da işte değer mi denilen noktasında bu kariyerinizi destekleyecek eğitimleri sorguladığınız bir süreç olabilir. Ee, burada hani kariyer alanı kapatıp ev alanına dönmek ya da e, yerleşim alanından dolayı belki kariyer fırsatlarını kaçırmamak çok önemli. E, günlük yaşamda yeteneklerinize yönelmeniz. E, zaten Aslan'ın da evi beşinci ev. Bir takım flört ilişkilerinde zorlanan aslanlar varsa e, zaten tecrübelidir aslan. Kendi yetenekleriyle de bu noktaları aşacaklar. E, birçok aslanın da yeteneği varsa, ki vardır sanata dair, birçok aslanın da sahneye çıktığı, kendi yeteneklerini de gösterdiği bir süreci biz e, bu noktada göreceğiz. E, aslan saç olabilir, güzellik e, tarafı olabilir, sanatsal olaylar olabilir. Birçok aslan kendi ışıltısını, kendi yeteneklerini bu noktalarda ortaya çıkaracak. Tutulmaya dair kart bakalım. Evet. Evet. O Plüton'un kovadaki o etkisi ve Güney Ay düğümü, ev yuva konuları, kariyer alanındaki hızlanma birçok aslanın hayatlarını değiştirecek. Artık hiçbir şey eskisi gibi kalmayacak. Aslanların kendi yeteneklerine biraz evvel de çıktı. Ee, aynı şeyi söyledim. Kendi yeten ne kadar benzer çıkıyor. Kendi yeteneklerine güvenip o noktada ışıltılarını parlatması çok önemli. Kimsenin şeyine ihtiyacı yok. Zaten kariyer alanında yürüyorlar. Aslanların kendi yeteneklerinde yol almaları çok önemli. Ve bazı aslanlar da bu ortaklık ilişkilerinde günlük yaşamdaki yetenekler, kariyer, eğitim, çift e, yete, çift e, Gelişimlere adım atabilir. Eğitim alıp kariyer alanına yansıtmak ya da e, bir yandan ciddi bir işte bir aslan olup belki sahne sanatlarında ikinci ekstra hobilerine yönelebilirler. Yani kazançlarından yana çifte fırsatları da yakalayabilecekleri bir süreç. Evet, çünkü altıncı evde günlük yaşamın içinde Ceres ve beşinci ev yeteneklerinde Pallas, yeteneklerinin de ödüllendirildiği bir süreci işaret ediyor aslanlar için. Ama e, çok geçmişe tutunmasınlar. E, bana da mesajlar geliyor. Yani bitmişse bir ilişki, bir evlilik, orada Plüto orayı yıkmışsa ve gerçekten boşanılmış, bitmişse, bu kararlar verilmişse yeniden e, çok geçmişe dönülmemekte fayda var. Ama bitmeyen bir ilişki ya da tamam boşanıldı ama hani ya yaptık bir cahillik. Eğer evliliğin bütünü masaya yatırıldığında, yani karşıda narsist bir kişilik yok, e, olumlu bir kişilik, belki çok önemsiz konulardan bir evlilik bittiyse okey, o masaya yatırılıp belki yeniden o Plüto orayı dönüştürüp başlatabilir. Ama artık boşanmalar varsa, karşı tarafta sorunlu bir kişilik varsa, bu bitmişse bu noktada e, buralara artık dönmeden kendi yaşam planınızda yol almanız önemli. E, bu o, tutulmada tamamen aslanları kariyer hayatına yönel. E, evlilik ve yuvayla ilgili sorunları düşünme diyor. Bu alanı parlatmanız, bu noktada adımlar atmanız, evlilik, özel ilişkiler ya da kariyer alanınızda şiron yaralarınız hangi noktadaysa o deneyimleri alarak yeniden e, hayat planlarınızda yol almanız önemli. Çünkü bu güneş tutulmasının ana teması o. Hangi alanda önünüze hangi deneyim alanı çıkıyorsa cesaretle adım atıp yol almanız önemli. Çocuklarınızla ilgili bir sorunu var, aşmanız. Eşle ilgili aşmanız ama kariyer e, yolundaki bu oluşumun fırsatlarını da kaçırmamanız çok önemli. Umarım ki bu güneş tutulmanın bu önünüze yayılan bu süreçte e, doğru adımlarla bu tekamül yolunda attığınız sorunsuz geçtiğinde de başarıları ve ödülleri de işaret eden bu süreçte kolaylıkla karşılamanızı diliyorum. Umarım ki hayırlarla güzel bir yıllara adım atarsınız.